Çok teşekkür ederim.
Kıymetli Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Sizi bir müddet daha sahnede misafir
Gazze'de ve Lübnan'da neler oluyor dünyanın gözü önünde? Nasıl bir katliam, nasıl bir zulüm, nasıl bir felaket yaşanıyor ve zulüm işleniyor ve dünyanın kılı kıpırdamıyor. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşlar iflas etmiş durumda. Yarısını boşalttılar Gazze'nin, yok ettiler, yerle bir etti. Bir terör örgütü gibi davranan devlet olabilir mi? Bir devlet ambulansları bombalıyorsa, hastaneleri bombalıyor ise, insanları kuşatmış ve onların açlıktan, susuzluktan, ilaçsızlıktan ölmelerini o zulmü işliyor ise ona devlet denebilir mi? Ama burada en yüksek sesle itiraz eden Türkiye, Cumhurbaşkanımız ve fakat bütün insanlığı, bütün ülkeleri harekete geçirmek için herkesin çaba sarf etmesi lazım. Onun için değerli kardeşlerim, fazla söze hacet yok. Olan biteni etrafımızda, olan biteni Türkiye'de yapmak istediklerini yan yana koyunca Türkiye'nin ne kadar güçlü olmaya mecbur olduğu kendiliğinden ortaya çıkar. Bizim için büyük devlet, güçlü devlet olmak bir seçenek değil, bir mecburiyettir. Bunun en önemli ayağı da işte güçlü bir demokrasi, güçlü bir irade ve değerli kardeşlerim, sarsılmaz bir dirayettir. Onu da AK Parti karşılaştığı bütün krizleri milletin lehine fırsata çevirerek, çözerek göstermiştir. O bakımdan AK Parti Türk siyasi hayatında kalın harflerle yazılacak, altı birkaç kere çizilecek bir harekettir diyorum. Her birinizi bu gelişmelere verdiğiniz katkıdan ötürü ayrı ayrı yürekten selamlıyorum.
Bu arada Kadın Kolları Başkanımız, İl Kadın Kolları